Bismillahirrahmanirrahim. Babul haydı. Hayız bahsi. Hayız kelimesiyle alakalı burada bir takım notlar var hocam. El haydu lugaten es-seyelan. Akmak, akıntı manasındaymış. Yukalu hadal vadi izâ sâle ma'uhu. Hani e, suyu aktığı zaman da işte e, hadal vadi diyormuş Araplar. Vadi aktı.
Hı.
Hada işte akmak manasında, seyelan manasında.
Evet.
İstilah cihetinden de huve ma zekerahul musannif diyor. Şimdi musannif diyor, zikredecek onu diyor. Ama ve kâle Kuduri, Kuduri demiş ki el haydu demun yenfuduhu rahimu imra'atin la da'e biha ve la hablun ve la iyasun ila ahirihi. Burayı, burayı geçelim. Aynı ibarenin farklısını burada okuyacağız ama İbn Abbas'tan bir iki rivayet var. Onları okuruz inşallah.
Tamam.
Babul haydı, hayız bahsi. Evet, kadınlarla alakalı bir bahis. Tabi erkeklerde hayız görme durumu olmadığı için zaten ne deniyor? Hail, hail deniyor kadın. Hail dendiği zaman akla kadın geliyor.
Evet, erkek gelmiyor tabii.
Çünkü e, yani müzekker sigası müennes için kullanılıyor. Evet. Huve bu hayız nedir? İstilah cihetinden demun bir kandır. Bu kan, bu kanın rengi, bu kanın rengi siyah olabilir. Bu kanın rengi e, kırmızı olabilir. Bu kanın rengi sarı olabilir. Altı, altı çeşittir. E, siyah, birincisi siyah, ikincisi kırmızı, üçüncüsü sarı, dördüncüsü bulanık, beşincisi yeşilimtırak, altıncısı ise toprak rengi. Bu renklerin tamamı hayızdır. Hayız kanıdır.
Hı.
Yani halis beyaz bir akıntı varsa o, o hayız değildir. Huve bu hayız nedir? Demun bir kandır. Öyle kan ki yenfudu atar, atıyor. Neyi? Hu o kanı. Ne atıyor? Rahmumra'etin. Yani rahmu imra'etin. Rahmumra'etin kadının rahimi. Öyle kadın ki baligatin balik olmuş. Yani buluğa ermiş olan kadının rahmi atıyor. Evet. Ee, öyle balik olmuş kadın ki veya da öyle rahim ki la da hastalık yoktur. Nerede? Biha, o rahimde. O rahimde hastalık yoktur deyince bu kayıtla beraber yani la da biha kaydıyla e, müstehada olan kadın ve nüfesa buradan çıkmış oluyor.
Evet.
Çünkü müstehada olan hani bir kadın en az üç gün hayız görür, en fazla on gün hayız görür. üç günden az, on günden çok gelen kan istihada kanıdır.
Hı hı. İstihazı.
Dolayısıyla e, bu nedir?
Yani e, bu kayıtla beraber istihada buradan çıkmış oluyor. Bir de nifas çıkıyor. Çünkü nifas da e, şeyin akabinde geliyor.
Doğumdan sonra.
Doğumdan sonra gelen kandır. Ona da nifas denmesinin sebebi bu da nef- nefes kelimesiyle alakalı. Artık e, çocuk çıkıyor. Ondan sonra o kanı, hayızdan biriken kanı atıyor. Hayızdan biriken kan olduğu için zaten nifastan temizlendiği zaman da hani gusül gerekiyor.
Hmm.
Yoksa hakkında bir nas yok. Ama şeyin hakkında nas var. Hatta yathurna.
Evet.
E, hayız hakkında.
Hayız var.
Ayeti kerim var. Hani temizlen, temizleninceye kadar yaklaşmayın diye.
Evet.
O şey de hayızdan biriken kan olduğu için o da ona tabidir. E, rahim nefes aldığı için, rahatladığı için o manada nef e, e, nifas deniyor.
Ha, çok enteresan. Yani çocuk e, hamileyken kadın zaten hayız olmuyor.
Bir sıkıntı var.
O kan toplanıyor içeride.
Toplanıyor.
Daha sonra doğumda o toplanmış olan kan dışarıya atılıyor.
Dışarı çıkıyor. Rahim nefes alıyor.
Rahim nefes alıyor.
Nefes, rahimin nefeslenmesi. Kadınla alakalı yine bir kelime.
Evet.
Evet. Ee, onun için bu e, iki kayıt, e, bu kayıt iki şeyi çıkardığı için, yani istiha, müstahada ve nüfesayı çıkardığı için o zaman buradan şu ibareden şu anlaşılıyor. Demek ki e, kadının rahiminden gelen kan üç türlüdür. Ya hayız kanıdır, ya istihada kanıdır veya nifas kanıdır.
Nefes kanıdır.
Bu ibareden anlaşılan budur. Ve akalluhu, bu hayızın en azı nedir? Selâsetü eyyamin, üç gündür. Neyle? Bileyaliha, geceleriyle beraber. Yani üç gün üç gecedir.
En azı.
En azı e, İmam-ı Azam ve İmam-ı Muhammed'e göre. E, ve an, ve an Ebi Yusuf'e, İmam Ebu Yusuf'a göre yevmani iki gündür. İki gündür hayızın en azı. Daha ve ekserul ve ekserus salis, üçüncü günün de ekserisidir. Yani velil ekseri hükmül kül.
İki buçuk gün, iki nokta üç, iki nokta.
İki, iki, yani iki nokta üç, e, üçüncü günün fazlası.
Hocam nasıl bir şey bu? Niçin böyle bir şey söylemiş ya?
Hani velil ekseri hükmül kül ya hocam.
Hmm, tamam anladım.
Bundan dolayı.
Hmm.
Dolayısıyla e, tabii ki hüküm de ona göre yani. Üç gün hayız gören kadınlar var.
Evet.
Değil mi hocam?
Tabii.
Dört gün var, beş gün var.
Ona göre zaten söylenmiş.
Ona göre.
Evet.
Ve ekseruhu, bu hayızın ekserisi ise aşaratu eyyamin, on gündür. On gündür. Şafii, Maliki ve Hanbeli mezheplerine göre on beş gün olduğu söyleniyor.
Hmm.
Evet. Ve inde Şafii hamsete aşara yevmen ve bihi kâle Ahmed ve Malik ve fi rivayetin ve hiye rivayetun anil imam evvelen. İmam-ı Azam da ilk başlarda on beş gün demiş. Daha sonra bu fetvasından dönmüş İmam-ı Azam Hazretleri.
on beş gün hayız olanlar var mı ya?
Hayızın, hayızın en azı Hanefi mezhebine göre on gün, diğer üç mezhebe göre on beş gün.
Evet.
Evet. Ee, وَمَا öyle bir şey ki nakasa az oldu, noksan oldu. Neden? An akallihi hayzın en azından. Yani üç günden az oldu. Veya da zade fazla oldu.
İki oldu.
Ala ekserihi hayzın ekserisi üzere yani on gün üzere. Üç günden az, on günden fazla oldu. Fehu o nedir? O kan istihadatün, istihadadır.
İstihada.
Yani istihada kanıdır. Özür kanıdır yani.
Evet.
Ve ma öyle bir şey ki tera e, görüyor kadın. Neyuhu onu, o şeyi. Neden? Minel elvani renklerden.
Bu altı renkte.
Yani ve ma evet sivahu minel elvan kadının görmüş olduğu o renklerden, o altı renkten görmüş olduğu şey nerede fi müddetihi o hayız müddetinde ama sivel beyadıl halisi halis beyazdan başka. Halis beyazdan başka deyince ha onu şurayı da okuyalım. Fehuve haydun bu bitsin bir. Fehuve o da haydun hayızdır. Yani ister yeşilimtırak ister toprak rengi o saydığımız altı renkten hangisi olursa hayız müddeti içerisinde bir bulanıklık da olsa o nedir?
Hayızdır.
Hayızdır.
Yani beyazından
Bitmesine yakın bitmesine yakın affedersiniz böyle sümük rengine benzeyen bir benze dönüştüğü söyleniyor. Ondan sonra şey yapıyor. Normal akıntıya dönüyor.
Evet.
Nasıl?
beyazından beyazın dışındakinden hayızdır.
Be, halis beyazın dışındaki bütün gelen renkler o hayız müddeti içerisinde hayızdır.
Evet.
Ve keza yine hayızdır. Ne? Ee, ne? Ha bu arada bunlarla alakalı bunlarla alakalı ee, kana ala Havva ha.
Kayıtlar var mı hocam?
Kâle İbn Abbas radıyallahu anhu, İbn Abbas'tan rivayet edildi, Allah Allah'tan razı olsun. Ee, İnne ibtidâ'el haydi kâne alâ Havva aleyhisselam. Ba'de en uhbidat Ademu minel cennet. Ee, Adem aleyhisselam cennetten indirildiği vakit diyor, ilk hayız diyor şeyle başladı. Annemiz diyor, Havva validemiz ile başladı. Hakim bir isnadin sahihin. Bunu hakim ne yapmış?
Yani cennetteyken böyle bir durum yoktur.
Rivayet etmiş.
Bunu anlıyoruz.
Cennetteyken böyle bir durum yoktu. E, e, cennetten indirildikleri zaman da bu durum e, ne oldu? E, zuhur etti. Hazreti Enes'ten gelen bir rivayette de kâle dedi ki ednel hayz selase, selase hayzın en azı üç gündür. Hani nas işte nas var mı hakkında var. Nas. Ve aksahu en çoğu ise aşaratün on gündür demiş. Ravahu Darimi. Darimi bunu rivayet etmiş. An Ayşe radıyallahu anha an Osman Osman ibn Ebil As radıyallahu anhu ennehu kal el haidu izâ cavazet aşarate aşaratu eyyam fehuve bi menziletil müstehada tevtesilu ve tusalli.
Allah Allah.
on günü geçen diyor. İşte on günün şeyi delili.
Hmm.
Demek ki İmam-ı Azam Hazretleri belki bunu delil olarak almış olabilir. on günün geçtiği zaman da hayız olan bir kadın e, bu nedir? E, şeydir. Müstehadadır.
Hmm.
Yani e, gusleder diyor ve namazını kılar.
İşte Hanefi mezhebine göre.
Darakutni bunu. Darakutni şey yapmış.
Hanefi mezhebine göre değil mi hocam?
Evet, evet hocam.
Evet.
Beyhaki'nin rivayeti var.
Evet. Buyurun hocam, devam edelim.
Geçiyorum.
Tabii tabii.
Geçiyorum. İstihada. Ee, bu istihada da demiş ki el istihadatu ismun liddemillezî yenzifu e, min arakin, öyle bir kandır ki diyor, mesela bir damar çatlağından dolayı ne yapar? E, akar, gelir. Fi kubulil mer'eti, kadının ön tarafından. Yenkusu, ama noksan oluyor. An akalli muddetil hayzı, hayız müddetinin en azında. Yani üç günden az oluyor. Ev yezidu ala ekserihi veya ekserisi olan on güne de on günden fazla oluyor. Ve ala ekserin nifas demiş bir de. Nifasın ekserisi demiş. Nifasın ekserisi deyince kırk günden fazla gelen kan istihada kanıdır.
Evet.
Bunu da kayıt olarak düşmüş olalım. Evet. Ve keza yine aynı şekilde hayızdır.
Evet hocam.
Ne? Et-tuhru, e, temizlik. Öyle temizlik ki el mutahallil mutahallilu aralayan, yani geçen temizlik. Nerede? Beyne demeyni iki, iki kan arasında. Nerede? Fiha, bu hayız müddeti içerisinde. Hayız müddeti içerisinde iki kan arasında geçen o müddette nedir? Şeydir. Ee, o da hayızdır.
Hayızdır.
Ee, o da hayızdır.
Abdest alsa bile.
Namaz kılsa bile oruçtur.
Namaz kılsa bile. E, tuhuru buradaki geçen tuhurun
Yani
Hı hı. O da hayızdır. Yani o kıldığı namaz ne olacak? E, kıldı zaten o, e, bir şey yok.
herhangi bir şey olmuyor.
tuttuğu orucu tekrar kaza yapacak kısacası.
E, ama şey değil ki.
Oruç tutması farzsa.
Oruç tutması farz değil zaten. O halde tutamaz.
Yo, e, oruç
Ramazan'daysa.
O haldeyken tutmuşsa diyor hocam.
Ramazan Ramazan Ramazan
Ha o haldeyken
Oruç düşürmez
ayında
Ramazan'da oruç tutmuşsa hayız sayıldığı için namazını şey yapacak.
diyor.
Çok güzel. Allah razı olsun.
Orucunu, orucu düşmemiş olur.
Evet.
Orucunu, e, orucunu kaza etmesi lazım.
Evet.
Ve huve, bu hayız yemne'u men eder es-salate namazı ve savme orucu men eder. Ama ve takıldı kadın kaza eder hi orucunu kaza eder duneha namazı değil.
Hocam burada bir hani ma- ma- malum şahısların bir görüşü var ya.
Hı hı.
Hani hayızlı kadın oruç tutar.
Hı hı. Naslara aykırı konuşuyorlar. Biz e, biz tutmaz diyoruz.
Bu acaba
Bizim nasımız var. Hani e, bazı şeyler taabbudidir. Hani niçin diye sorulmaz. Taabbudidir. Dolayısıyla mesela burada geçecek şimdi. Diyor ki mesela an Muazzete binti Abdillahil Adeviye.
hocam bu görüş, yani bu söylemiş olduğum bu görüş, sapık görüş hangi e, sapık mezhepte var?
Hı hı.
Yani bunun Şia'dan var.
Hocam bildiğim, bildiğim ya dört mezhebin hiçbirinde yok.
Nerede var bu? İşte hangi hangi mezhep?
Yani bunun dışındaki e, bildiğim kadarıyla Şia'da, Şia'da da yok.
Ehl-i sün, ehl-i sünnette yok.
Ehli sünnette yok. Şia'da da yok. Yani bu olsa olsa işte bugün hani e, kendisine asıl ehli sünnet biziz diyen e, isminin baş tarafında profesör unvanı bulunan bir takım zavallılar hocam söylüyor bunu.
İçtihad edenlerden.
Ama e,
Delilleri ne hocam bu konuyla alakalı? Şey mi?
Muazete delil akıl.
Akıl mı? Delilleri akıl mı? Mantık mı yani? Yani namaz,
Delilleri hani niye olmasın akıl. Ama bizim delilimiz bizim delilimiz var.
yani orucu, orucu engelleyen burada ne var?
Or, orucu engelleyen ne var?
Mı demek istiyorlar?
Mesela işte Muaze isimli kadından, Muaze, an Muazeti, e, Muazete binti Abdillahil Adeviye. Bundan, bu kadından rivayet ediliyor.
Yani orada Allah'ın, yani Allah, Allah Celle Celaluhu'nun kadına olan merhametinden, yani o biliyorsunuz hayızlı zamanı kadının zayıf düştüğü bir zamandır.
Seeltü Ayşe radıyallahu anh'a. Zayıf düştüğü an, hastalık bir anıdır. Zaten eziyettir diyor Allah-u Teala.
Yani rahatsız olduğu bir andır.
Rahatsız olduğu an.
Yani ona ibadet yüklemenin bir alemi var mı yani?
Yok.
Bu akıllı profesörler, bu akıllı profesörler nereden yüklüyorlar bu taabbüdü?
Allah-u Teala Hazretleri ne yapıyor? Ona e, istirahat veriyor.
Allah'ın istemediği bir şeyi. Bunlar e, kimin yerine soyuyorlar?
Belki oradan bir çıkış yolu bulurlar ayet-i kerimeden ama burada şu var. Hadis-i şerifler var hocam. Seeltü Ayşe radıyallahu anha, Hazreti Ayşe validemize sordum diyor. Ma balul haidi, hayızlı olan kadının hali nedir? Tatlı savm, orucu kaza ediyor da ve la tatlı salate, namazı kaza etmiyor. Fekalet, dedi ki Ayşe validemiz, e, haruriyetin ente, sen haruri misin? Haruri burada kastet e, şey değil mi?
Terörist demek hocam.
O manaya geliyor.
Haruri terörist, evet.
Haruri.
Sen, sen terörist misin yani?
E, haruriyetin ente?
Yani dinde terör mü çıkarıyorsun anlamında.
Hmm. Kultu, ben dedim ki lestu bi haruriye. Ben terörist değilim.
Buradaki haruriye, haruriye Allah ve Resulü'nün dışında hürriyet iddia eden, yani onun dışında bir görüş sanki iddia eden gibi anladım.
Vela
Siz nasıl anladınız bilmiyorum da.
yani kafana göre kafana göre mi hüküm çıkarıyorsun?
Tabii, aynen, aynen, aynen.
Günümüzdeki profların çıkardığı gibi. Velakin, lakin ama siz hocam o proflardan olmayacaksınız inşallah. Siz o profların karşısına dikilen prof olacaksınız inşallah.
Estağfurullah hocam, estağfurullah. İnşallah.
Yani onlar prof prof atacak. Siz onların attıkları profları bir dakika diyeceksin, ben de profum diyeceksin.
Prof, prof.
Ondan sonra değil mi hocam? İnşallah.
Nasip hocam, her şey nasip.
Velakinni, lakin ben es'elü soruyorum. Yani öğrenmek için. Kalet radıyallahu anh'a, Ayşe annemiz dedi ki kâne yakzînâ kâne yusîbenâ zâlike, bu bize isabet olunurdu. Yani hayız olurduk. Fenu'meru bi kadâ'i savm, Resulullah tabi yapıyor bunu. Orucu tut, orucun kazasıyla emrolunurduk. Ve la nu'meru bi kadâ'is salati, ve namazın da namazı da kaza etmemekle emrolunurduk. Yani Ravahul Buhari ve Müslim ve Bakiyetü Sitte. Kütüb-ü Sitte'nin tamamında rivayet etmiş bunu.
Tamamında var.
Var.
Alıyorsun sen bunu, yok sayıyorsun.
Yok sayıyorsun neye göre? Kafana göre hüküm çıkarıyorsun.
Çıkıyorsun.
Yani Ayşe validemiz müceddide e, şeydir yani.
Hocam bu dengesizlik ya.
E,
Ayşe validemiz çok güzel söylüyor. E ente haruriye. Şimdi onu demek lazım hocam.
aynen demek lazım.
E ente haruriye.
E, ya eyyuhel prof. E, e, hel ente haruri?
Hel ente haruri?
Yani.
Tabi haruriyetü dememek lazım. Haruri demek lazım.
Evet hocam. Tamam.
Buyur.
Daha neyi men eder? Ve duhulel mescidi, mescide girmeyi. Ve tavafe, tavafı men eder. Tavafı men eder. Daha ve kırbâne ma, öyle bir şeye yaklaşmayı ki tahtel izari, peştemalin altında olan yere, yani diz kapağıyla göbeğin arasına, kadının diz kapağıyla göbeğin arasına hayızlıyken yaklaşmayı men eder.
Avret mahalli.
İstifade etmek bakımından. Ve indel ve inde Muhammed, İmam Muhammed'e göre men eder bu hayız. Neyi men eder? Kırbanel ferci fakat. Sadece ferç. Ön tarafa dokunmayı, oradan istifade etmeyi sadece men eder.
Hmm.
Ve yükferu e, ve küfrüyle hükmedilir. Ve yükferu kafir olur. Kim müstahil, müstahillu vat'iha, hayız olan kadına vat etmeyi helal gören kimse cima etmek helaldir ya, niye haram olsun ki diyen kişi, yapmak ayrı, yapana kafir denmez.
Birleşme.
Haram olduğuna itikad ederek yapıyorsa. Evet. Fakat o nevadir dediğimiz kitaplar vardı ya hocam, nevadir.
Hı hı hı.
Nevadir-ü rivaye. Orada İmam Muhammed yani küfre nispet edilmez diyor.
Hı hı. Hı.
Orada böyle e, e, Nevadir'de şeyin kaydı var. İmam Muhammed'in kaydı var. Buraya buraya muhalif olarak. E şimdi Nevadir'de e, Nevadirur Rivaye de yine e, bu elimizdeki kitaptan şeydir.
Hı. Kaynaklardan.
Üstündür yani.
Evet.
Evet. Ve in ve in inkata'a, eğer e, hayız kesilirse, nerede? Li temamil aşarati, on günün tamamında kesilirse halle helal olur vat'uha, o kadınla cima etmek kablel gusli, gusül yapmadan evvel cima etmek e, caizdir.
Evet.
Ve in inkata, eğer kesilecek olursa o hayız e, li akallin, daha azından, on günden daha azında dokuzuncu gün kesildi, la yahillu, helal olmaz hatta tagtasile, ta ki yıkanıncaya kadar ev veya yamdıya.
Hmm.
Mesela bunu şimdi hem e, misal verelim, ibareyi okuyarak gidelim hocam. Mesela diyelim ki bir kadın yedi gün, sekiz gün hayız gören bir kadın diyelim. Bu sekizinci gün e, hayızdan e, kesildi.
Hayızdan kesildi.
Yıkanı, e, yıkanmadan
Cima olmaz.
olmaz. E, ev ev veya yemdiye geçinceye kadar aleyha, o hayız olan kadın üzerinden edna vaktin edna vakti salatin kamiletin. Kamil bir namaz vakti geçinceye kadar. Yani gusül soyunacak, gusül abdesti alacak, Allah Ekber diyecek. En az namaz nedir? Kamil namaz iki rekat. İki rekat namaz kılacak kadar bir vakit e, geçmedikçe. Bu kadar bir vakit geçerse ondan sonra onun temizlik halinde devam ediyorsa ve gusül abdesti de almamışsa gusüle girecek nasılsa diyelim ki o zaman ne olur?
on günden sonra.
Hı hı. O zaman ne olur?
on günden sonra.
E, bu kadınla cima edilir mi?
Yedi günden.
Edilir. Niçin? Çünkü e, çünkü e, kamil bir namaz vaktinin üzerinden
Hayır, on gün.
On gün zaten helaldi.
geçmiş olması, kamil bir namaz vaktinin üzerinden geçmiş olması ne anlama geliyor?
E, yani o temizlendi anlamına geliyor.
Temizlendi anlamına geliyor. Ama hocam bu bir dakika yanlış anlaşıldı. Bu on gün.
Şurayı da okuyayım. Şurayı da okuyayım hocam müsaade edin. Ve inkâne eğer bu inkıta ise dûne adetiha adetinden aşağı ise adetinden aşağı ise bu inkıta kesilmesi la. O zaman ne olur? E, yahillu la yahillu caiz olmaz. Ve nigteselet. Gusletse bile caiz olmaz.
Şimdi sizin söylediğiniz.
Adeti sekiz gün, diyelim ki yedinci gün şey yaptı. Kesildi.
Evet.
Yani e, ve şeye de girdi.
Gusletse bile caiz değil.
Yani sekizinci güne de girdi. Yani ekserisi gidiyor ama e, ya acaba işte ya kesileceğim mi kesilmeyeceğim mi? Kadın ne yaptı? E, gusletse bile e, cima olmaz. Şeyi beklemesi lazım.
Sekizinci günü
Normal
Sekizinci gün beklemesi.
beklemesi lazım.
Normal adet gününü beklemesi lazım.
Siz, siz şey zannettiniz.
Ben, benim dediğim e, şunu anladım ben de. E, sekiz gün tamamladı. Kadın e, tamam kesildin. Öyle kanaat getirdi ve banyo yaptı. İşte bir iki rekat namaz kıldı kadar durdu.
Hayır, adeti eğer sekiz günse. Yani, yani
Ha, o önce de öyle olduğuna göre
Şimdi herkesin adeti farklı ya.
tabii
tamam.
En
tabii tabii.
Tamam.
azı üç, en çoğu on.
Tamam.
Ha, onun adeti sekiz günse dediğiniz doğru. Yedi günse doğru.
Tamam.
Ama on günse olmaz.
Anladım.
Tamam.
Ve akallu tuhri, temizliğin en azı nedir? Hamsete aşara yevmen, on beş gündür. Ve la hadde, bir herhangi bir sınır yoktur li ekserihi. Hayızın ekserisi için sınır yoktur. Yani bir kadın ömür boyu hayız görmeyebilir mi? Görmeyebilir. Hazreti Meryem validemiz için öyle olduğu söyleniyor.
Hazreti Fatıma validemiz daha doğrusu.
Fatıma validemiz bundan sonra Betule deniyor ya.
Fatıma öyle.
Evet, Betül ondan geliyor.
Yani görmeyebilir bir kadın ömür boyu hayız. Evet. Ee, illa müstesna inde nasbil adeti, adet dikildiği anda müstesna. Nerede? Fi zemenil istimrari, o tuhur müddetinde. Yani diyelim ki iki ay, üç ay, dört ay, beş ay, altı ay hayız görmedi. Ondan sonra e, bu arada bir gün de olsa şey oldu. E, e, o kan geldi. Ne yapacak? Hayız muamelesi yapacak. Ama bakacak. Üç gün doldu. Üç gün devam ediyor kan.
Devam ediyor.
Tamam. Hayza devam. Ama şey oldu.
İki gün oldu.
E, iki gün oldu. Üçüncü gün temiz.
İstihaza.
E, o istihaza.
İşte, peki hocam ende nasbil adeti nasıl mana verdiniz? Bir daha.
O, o adet dikildiği vakit.
Ne demek hocam? Dik.
Adetin dikilmesi, adet kendisini gösterdiği vakit. O kan geldiği vakit yani.
Hmm.
Fi zemenil istimrar. O temizliğin istimrar devam ettiği zaman içerisinde adet nasb ettiği vakit. Yani o kan geldiği vakit yani. Tamam mı?
Devam etme.
Devam etme.
Nas, nas olayın devam etmesi.
Temizliğin devam etmesi anda bir kendisini gösteriyor.
Hmm.
Ve izâ zâde dem eddemu, kan ziyade olduğunda alel adeti, adet üzerine, yani on gün diyelim mesela on günü şey yapalım. E, adet üzerine kan zayid olduğunda fe in cavezel aşarate, ha fe in no, normal adet olsun <clears throat> değil mi?
Hı hı.
Bu arada şuraya bir bakayım. İnde nasbil ade yani ize istemarra bil mer'eti dem fe yuhtacu hineydin ila cale adetin laha ve tahdidin mev'idin littuhri. Orayı geç. İzâ zâde. Evet tamam. Ve izâ zâde ziyade olduğu zaman, fazla olduğu zaman eddemu kan ne üzerine alel adeti kadının adeti üzere fazla olduğunda fe in caveze, e, caveze eğer geçerse neyi el aşrate on günü geçerse fezzaidu zaid olan kulluhu tamamı nedir? İstihadatün istihadadır. Kadın altı gün hayız gördü. Efendim iki gün temiz kaldı. Ondan sonra e, iki gün temiz kaldı. E, ondan sonra e, iki gün e, tekrar hay, mesela hay şey yaptı.
Tekrar.
E, diyelim ki hayız gördü.
Yine kan geldi.
O aradaki iki gün ne oluyor? Yok.
İstihale
E, o aradaki şey şeydir, hayızdır. Peki on gün. on gün üzerine düşüyor.
Hocam geçerse, adetini geçerse, yani diyelim ki altı günlük, sekiz günlük şeyi vardı.
Adet tamam.
beşinci günde bitti. sekiz günde olmadı. Bir gün atladı ama yedinci, sekizinci gün yine adet oldu.
O, o şeyde hayızdır o.
Yani bu hayız ama on günü aşarsa istihaze.
Hayızdır. A, am, istihazedir.
Evet.
Hı.
Yani her halükarda on günü aşıyorsa istihaze.
İstihaze.
Evet.
Evet. Ve illa eğer e, aşmıyorsa on günü fehaydun o zaman hayızdır.
Aşmıyorsa hayız.
Ve in kânet eğer kadın ise mübtedeeten hayza yeni başlayan ise yeni hayız gören ise ve zâde ve o kan da zaid olu, olmuş ise alel aşaratı on gün üzerine fel aşaratı on gün hayzun hayızdır onun için artık on gün olarak onun hayzı tespit edilir, e, e, olunmuştur.
Hı hı.
Ve zaid, zaid olan evet geçse bile tabii ki ve zaid zaid olan eğer Şafii ise ve zaid zaid olan kulluhu tamamı istihadatun e, nedir?
Aşsa bile, geçse bile. İstihaze.
İstihazedir. Eyvallah.
Hocam burada şeyi soracağım ben. Yani bu e, gün, diyelim ki on gün, beş gün, yedi gün, altı gün, tamam mı?
Hocam çıkmamız lazım bu arada.
Hayız gördü bir kişi. Ama sonradan hayız müddeti değişti. Yani diyelim ki baştan beş günle başladı, yedi günle başladı veya veya sekiz günde başladı veya on günle başladı.
Onu söyleyecek hocam. He söyleyecek.
Söyleyecek mi? Nerede söyleyecek? Nifasa geldik hocam.
Nifasa geldik ama sonunda söyleyecek.
Ha tamam o zaman. Hocam o zaman ara verelim.
Yani değişir değişir diyecek.
Tamam, nifasa başka bir konu başlığı yapalım, olur mu?
Değişir diyecek, değişmez diyen olacak. Tamam. Nifasta kaldık o zaman.
Tamam inşallah hocam.
Tamam hocam.